Evet sevgili dostlar, daha önceden şamandıra yerleştirmiştik aracın alt kısmına. Alt kısmındaki şamandıranın bağlantısını göstereceğim size. Elimizde bir bağlantı şeması var. Ürünle beraber geldi bu bağlantı şeması. Bu bağlantı şemasında bütün renklerin nereye bağlanacağı belirtilmiş. 2 numaralı uç pozitif, yani aküden gelen artı uç bağlanacak. Mavi nötre bağlanacak. Siyah olan da şamandıraya gidecek. Şamandıranın ucuna gidecek. Şamandıranın çıkışı da yine negatif olacak. Negatifleri toplayıp hepsini şuraya bağlayacağız. İki tane daha uç var. Bunlardan biri sarı, biri de portakal. Şu sarı ve portakal. İhtiyaç olması halinde ışık için konulmuş. Buraya artı 12 voltu verdiğiniz zaman göstergede kırmızı bir ışık yanıyor. Artı çıkışımızı da şu otomatik sigorta çıkışından alacağız. Burada 4 tane otomatik sigorta çıkışımız var. Bunun bir tanesi hidrofor için, 15 amperli hidrofor için ayırdım. 10 amperli ışık için ayırdım. 5 amper olanı da bunun için ayıracağım. Ve artıyı buradan alacağız. Bunun için bize bir kablo başlığı gerekiyor. Bir kablo gerekiyor. Ve bunun kablo pensesi var. Kendi kablo pensesi var aslında ama benim şu anda o pensem olmadığı için bu şekilde kablo başlığını kabloya bu şekilde bağlıyorum. Daha sonra da bantlayacağım. 5 amperlik sigorta çıkışından artımızı alıyoruz.
Gerekli bağlantıları yaptık. Şu 5 tane kablomuz vardı. Kırmızı artı, mavi eksi, siyah direkt sensöre, aşağıdaki depodaki sensöre, sensörün dönüşü de yine nötre olmak üzere bağlantılarımızı yaptık, tamamladık. Şalterimiz sıfır, kapalı durumunda hem alternatif akımı hem doğru akımı kesiyor, ikisini birden. Verdiğimiz zaman, bir pozisyonunu aldığımız zaman hem 220'ye hem 12 volta enerji veriyor. 12 voltta, 12 voltluk sigorta kutusunun çıkışından hidrofor 1 numara hidrofora bağlı. Sesini duyduk. Hidrofor çalışıyor ama şu anda su yok. Su olmadığı için onu o şekilde kullanmayacağım. 2 numara lambalara ait. 3 numara, bakın gördünüz, temiz su göstergesi hemen çeyrek depo gösterdi. Ben bunu kapattığım zaman sıfıra inecek. Buradan 2 numaralı sigortalı butonumuz şamandıraya ait. Öğrenmek istediğimiz zaman bunu açıp buradan su seviyesini göreceğiz. Daha sonra kapalı kalacak. Sürekli devrede olmasını istemiyorum. Evet, bu şekilde şamandıra bağlantısını tamamlıyoruz arkadaşlar. Aşağıda bulunan su deposunun gösterge sistemi çalışıyor. Şu anda su geçen de biraz epeyce boşalttım. Çok az bir su var içerisinde. Burada görünebiliyor zaten. Bu şekilde belli oluyor. Şimdi burada öğrenmek istediğim, bu göstergede bir kırmızı bir de sarı, yani portakal rengi kablo vardı. Bunlar da şuradaki iki tane ışıkla ilgili. Bu ışıkların hangi durumlarda yandığını bilmiyorum. O yüzden bugün o ışıkları da bağlayıp bu sisteme bakalım hangi durumlarda yanıyor. Onları bir görmek istiyorum. Şimdi bağlantımıza geçelim. Bu arada hemen hatırlatmak istediğim bir konu daha var. Benim sistem 12 voltta çalıştığı için bu gösterge de 12 voltta çalışıyor. Ancak eğer sisteminiz 24 volt ise paketin içerisinden şöyle yüksek güçlü 150 ohmluk bir direnç çıkıyor. Bu direnci devreye seri bağlayıp 24 voltta da yine aynı göstergeyi kullanabilirsiniz. Benimle bir işi yok şu anda. Çünkü benim sistemim zaten 12 volt.
Işıkları bağladım. Kırmızı ışık gösterge ışığıymış. Gördüğünüz gibi içerisindeki ışığı gösteriyor. Şu anda her ikisini de bağladım. Gece görünmesini sağlamak için yapılmış bu ışıklar. Sanıyorum depo dolduğu zaman da sarı ışık yanacak. Kullanalım bir bakalım. Gerçekten öyle mi? Onu da yine daha sonra yine sizinle paylaşırım. Evet, ışıkları da bağladık. Artık elektrik sistemi ile ilgili herhangi bir işimiz kalmadı. Herhangi bir sorun yok. Hepsi çalışıyor. Su göstergesi de bunlardan biriydi. Şamandıranın elektrik bağlantısıyla ilgili öğrenmek istedikleriniz, sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Emin olun geri dönüş yapacağım ve bütün sorularınızı cevaplayacağım. Her şey gönlünüze göre olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.